Merhabalar, bu videomuzda sizlere Entegra'dan Modanisa'ya seçeneksiz, varyantsız ürün listelemeyi göstereceğim. Burada Entegra'nın menüsünden ürünler listemize geliyoruz. Açılan pencerede listelemek istediğimiz ürün, ürün kartı içerisine giriyoruz. Daha sonra pazar yerleri sekmesi, Modanisa sekmesine gelip ürünü Modanisa'da hangi kategoride yayınlayacağımızı seçeceğiz. Benim ürünüm gömlek ürünü olduğu için gömlek olarak aratıyorum ve e, en uygun ilgili kategoriyi seçip ardından Ö G butonuna basıyoruz. Ö G butonuna bastıktan sonra kategori özellikleri geliyor. Kategori özelliklerinde renk, giyim, desen, yaka tipi gibi alanları sormaktadır. Kategori özelliklerinin sonunda yıldız olan alanlar zorunlu alanlardır. Orayı kesinlikle doldurmamız gerekiyor. Renk kısmına geliyorum. Ürünümün rengini giriyorum. Ardından giyim, yaka, tasarım kategori özelliklerinde sonunda yıldız olmadığı için girmek zorunda değilim. En altta bulunan üründe varyant yok ise bu alanı doldurulmalıdır. Beden alanı. Eğer ürününüzde seçenek ve varyant yoksa burayı kesinlikle doldurmanız gerekmektedir. Aksi takdirde ürünü yayınlayamazsınız. Buradan gelip ürünümüzün bedenini seçiyoruz. Daha sonra sağ taraftan sezon kısmını seçiyoruz. Ee, altta bulunan manken ölçüleri alanında ürününüze ait manken ölçülerini de girebilirsiniz eğer isterseniz. Daha sonra altta bulunan kumaş türleri alanı zorunludur. Bu alanları girmeniz gerekmektedir. Kumaş türü alanlarını e, ürününüz yüzde kaç polyester, yüzde kaç pamuk gibi bilgileri girmeniz gerekmektedir. Ve bu burayı oran olarak girmeniz gerekiyor. E, girdiğiniz oranların toplamı yüzü geçmemesi gerekmektedir. Benim ürünümün yüzde ellisi polyester, yüzde ellisi pamuk olarak girdim. Bu bilgileri doldurduktan sonra genele geliyoruz. Bu alanda Modanisa satış fiyatımızı giriyoruz. altı yüz elli, indirimli fiyatımı da beş yüz elli olarak belirledim. Ardından ürünümüzü Modanisa'ya bağlayıp kaydet kapat diyoruz. Ürünümüzü Modanisa'ya bağladıktan sonra Entegra menüsünden Modanisa bölümüne geliyoruz. Toplu işlemler bölümünden ürünümüzü seçip seçili olan ürünleri Modanisa'ya ekle diyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra sağ tarafa kaydırıp ara dediğimizde ürün eklendi mesajı vermektedir ve ürün ekleme request I D'si de belirtmektedir. Şu an için ürünümüz Modanisa'ya başarılı şekilde eklenmiştir. Modanisa kategori yöneticileri ürününüzü onayladığı takdirde ürününüz satışa çıkacaktır. Ürününüzün onay durumunu sorgulamak için gene ilgili ürününüzü arama kısmından aratıp ürünü seçip ürün ekleme sorgulama butonuna bastığınızda ürününüz onaylı, onaylandı mı, reddedildi mi gibi bilgileri de bu alandan öğrenebilirsiniz.